Tamam. Şimdi bir kareyi üçe böleceğiz dedim değil mi? Üç parçadan göndereceğiz.
Evet.
Evet, bir türlü ışınları nasıl <laughs> geçireceğimizi bulamadık.
kırk beşten gönderdik, olmadı.
Sürekli determinant sürekli sıfır çıkıyor.
Hayır, bir dakika, bu çok saçma.
Bu buradan geçecek.
Hayır hayır. Öyle değil, bu saçma. Her kareyi üçe böleceğiz.
Direkt dokuzunda yataydan mı?
Her kareyi ikiye böleceğiz.
E.
Ya gene bir yüzeyde altı tane olacak o zaman.
Peçeteyi istersen.
Diğer yüzeyde de üç. Ama o da saçma.
Bence o zaman bir yerden dokuz tane geçirsek olur mu yani?
Hayır hayır. O zaman aynı denklem çıkar. Olmaz. Bunlar yine
Bilmem ki.
Bu arada buradan
Belki
yataydan
güneş geliyor.
olur. Belki olur yani.
geçecek de. Bunlar yine bence yataydan geçecek.
Bence dört buçuk tane <laughs> yataydan dört buçuk tane dikeyden. Nasıl yapabiliriz öyle bir şey?
Şimdi şunu bir kere şöyle böleyim.
Evet, burada bir sürü hesaplama var. Her türlü kombinasyon denedik.
Ben bir adam bir elemana telefon açmam lazım. Burada mısınız? Nasıl yapacağız?
Ya yemekhaneye gidebiliriz aslında. Güzel gibiydi yemek.
O zaman ben bir aşağıdan hemen inip telefon açayım.
Hı.
Biz sizi kapı önünde bekliyorum. Tamam mı?
Özgür'e mi?
Yok yok, Özgür zaten buraya gelecek. Daha sonra. Yemekhaneye gidecek miyiz?
Her taraf dolu.
Ne yemek var?
Cacık.
Cacık mı?
Şehriye pilavı varmış ya, ben severim çok.
Başka tas kebabı mı?
Ne tas kebabı?
Ya niye ana yemeği tas
Şehriye pilavı, cacık. Ben ikisini
Cacık ne ya?
Tas kebabı.
seviyorum, tamam dedim.
Tatlı var mı?
Evet. Cacık. <laughs>
Tamam ya, yeter, abartma. Tamam, ben onunla doyarım.
Ben aşağıda sizi bekliyorum. Kapının önünde.
Ee, ne zaman gelelim biz?
Bir telefon açayım sadece.
Ha tamam, çalacaksın yani.
Yo yo, inin aşağı siz işte.
Biz inelim mi hemen?
Hazırlanın ya.
E tamam, inelim o zaman.
Burayı bulaydık. Böyle değil.
Bence bu problem çözülemez. Çözülemeyeceğini kanıtlamış olduk.
Ya ben anlamıyorum nasıl ya? Nasıl yani? üçe üç bu. üçe üç. dörde dörtün çözümü var. ikiye ikinin var. üçe üçün nasıl yok? Çok saçma.
Kaydedip kapatayım ben. Bakıyorum.
Tamam mı?
Hı.
Ana gittiler mi? Berke gitti mi?
Ben projeye gidiyorum diyor.
Of.
Şu açı sinüsü. Başka çaremiz yok. Bunu yapacağız.
Farklı açı ama yani kırk beşte değil mi diyorsun?
Evet. iki, üç, kök dört artı dokuz, kök on üç.
Tamam, öyle iki tane oldu.
iki bölü kök on üç. Buradan
Şöyle de mi bir tane?
şunların alanlarını nasıl hesaplayacağız? Ben onu düşünüyorum.
Şöyle de mi bir tane?
Ya şimdi burada öyle de bir tane olması mesele değil. Şu üçgenlerin ne kadarından geçtiğini nasıl hesaplayabileceğimiz mesele.
Onları gene hesaplarız da e, mantıklı bir şey bulabilirsek yani bir şekilde hesaplarız onu ya.
Nasıl hesaplayacaksın? Sadece şu açıyı biliyoruz. Hangi şekilde ama işte o önemli. Buradaki en zor şey o zaten. Onları hesaplamak.
Ya bence burada e, ışınları nasıl geçireceğimizi bulalım. Ondan sonra yani alanı hesaplayabilir miyiz, hesaplayamaz mıyız? Bence o ondan sonra.
Tamam, ışınlar böyle geçecek işte.
Tamam, iki tanesini çizdin.
Şunları yarıya da bölebilirsin. Sonuçta hepsi aynı açı olacak. Aynı teta.
Ha şey diyorsun, dokuz tane öyle mi?
Buradan, buradan beş tane, şöyle de dört tane.
Mesela onların birbirine dik olması gerekiyor mu?
Hayır. Ama bu üçgenin bunun ne kadarından geçtiğini nasıl bulacaksın?
Hmm.
Onda kırk beş dereceyle geliyordu. Gayet kolaydı. Burada nasıl bulacaksın? Onu diyorum ben. Burada bayağı bir teorem falan uygulaman gerekiyor yani.
Bence şeyi bulmamız lazım ya. Ya- Yani neden bizimkiler neden olmuyor? Çünkü bu sefer mesela bunu yaptık. Ya bunda da determinant sıfır çıkarsa mesela bulduk her şeyi falan böyle alanların hepsini bulduk. Bir baktık determinant gene sıfır çıkıyor.
Ay, <laughs> onu bilmiyorum.
Yani o yüzden bence bizimki neden sıfır çıkıyor onu bulmak lazım.
Doğru söylüyorsun.
Hadi aşağı inelim ya. Yemek yiyelim, belki aklımıza gelir yemekten. John sen geliyor mu yemeğe?
Yedim ben.
Hı? Niye yedin?
Kebap yedim. Adana.
Adana mı?
Yemekhaneye gitmiyor muyuz?
Biz yem- yemekhaneye gideceğiz. Biz sağlıklı besleneceğiz. John gibi değil.
Yemekhane sağlıklı.
Ucuz.
Çok sağlıklı hem de.
Ucuz evet ama sağlıklı güzel ya.
Adana kebap mı sandın?
İçinde vücut için, için gereken tüm mineraller ve vitaminler var.
Her türlü bakteri falan da var. Vücuda gereken, gerekmeyen. Bunu kapatalım.
Tamam, yine determinant sıfır çıkıyor.
Şunu kapatsam var mı kaydetmek istediğiniz bir şey?
Bilmiyorum ki.
Yok herhalde ya, ben programı zaten yazmıştım. Ama
Çok kötü oldu ya bu iş.
Evet, bayağı da zaman kaybettik ya. Saat iki oldu yani, bir de şey diyorduk. <laughs> Erken başlayalım ki gün bize kalsın.
Hayır, hiçbir şey yapamadık ki.
Hı. Daha da devam edecek yani işte. Neyse hadi aşağı inelim ya.